Osmanlı Devleti'ne kültür medeniyetten devam ediyoruz arkadaşlarım. Biz sizle geçtiğimiz derste ne görmüş idik? Geçtiğimiz derste Taşra Teşkilatı'na bakmış idik. Oradaki eyalet, sancak, kaza, köy bunları incelemiştik ve o tablo bize merkeziyetçi yapıyı gösteriyordu ve Taşra Teşkilatı'ndan ya da ülke yönetiminden devam ediyoruz. Şimdi eyalet sistemine bakacağız Osmanlı Devleti'nde arkadaşım. En çok karıştırılan yerdir Salyaneli eyaletler, Salyanesiz eyaletler ve imtiyazlı eyaletler. Ama burada basit bir yöntem var. Onu uygulayacağız. Şimdi zaten ben anlatırken soru tiplerinden de bahsedeceğim size. İlk önce şundan bir bahsedelim. Salyaneli eyalet neymiş onu bir görelim arkadaşlar. Bakın salyane yıllık anlamına geldiği gibi bir kere maaş anlamına da gelir. Bu maaş anlamına geldiğini biraz sonra dersin içeriğinde göreceğiz. Şimdi Osmanlı Devleti'nde bir eyalet eğer salyaneli bir eyaletse zaten buradaki li takısından bakacaksın oraya. Salyaneli ise başkente ya da merkeze uzaktır. Burada şuna düşüneceksin. Uzak derken ne anlama geliyor hocam? Deniz aşırı bir yer olması gerekiyor arkadaşlar. Deniz aşırı derken Karadeniz'den öte bir yer değil. Daha çok Akdeniz'in alt taraflarını düşünmen gerekiyor. Kesinlikle merkeze uzaksa da yıllıklı bir eyalettir diyeceksin. Buradaki yıllık şu anlama geliyor. İltizam sisteminin içerisinde geçecek vergi toplama sistemidir iltizam sistemi. Bu eyaletlerde vergileri yıllık toplayacağım. Nasıl bir şey olduğunu göreceğim. Bak salyaneli ise uzaktır. Uzaksa yıllıklıdır. Yıllıklıysa eğer iltizam sistemi uygulanır bu eyaletlerde arkadaşım. İltizam sisteminin kısa adı peşin vergi sistemidir. Şimdi biz iltizam sistemini bir açtığımızda zaten bu maaş da yıllık da ne demekmiş onu bir anlayacağız. İlk önce şunu bileyim. Bakın. Bu iltizam sistemi Fatih Kanunnamesi'nde falan da geçer arkadaşlarım. Fatih döneminden itibaren tabii ki uyguluyorum ben bu iltizam sistemini ama Fatih döneminden itibaren uygulamak amacım uzak eyaletlerdeki vergi toplama işini kolaylaştırmak. Fakat duraklama döneminden itibaren uygulama amacım ise hazinede para kalmadığı için devlet hazinesine nakit, peşin paralar sokmak ya da amacım fiskal yapmaktır. Fiskalizm neydi? Hazine gelirlerini arttırmak demek idi. Şimdi iltizam nasıl bir sistem? Şöyle düşünün. Devlet uzak eyaletlerdeki vergi toplama görevini açık arttırmayla satıyor. Dikkat et. Neyi satıyormuş? Görevi satıyormuş. Mesela dedi ki Mısır, ki burada Mısır'a dikkat edeyim. İlk salyaneli eyaletim Mısır'dır benim. Mısır'dan vergi toplama görevini satıyorum dedi. Açık arttırmayla. Çıkardım ihaleye. Girdik ihaleye. Devlet adamıyım ben. Ben kazandım diyelim. Ben neyi satın aldım? Mısır'daki vergi toplama görevini. Devlet diyor ki 500 bin liradan satıyorum. 3 yıllık vergi toplama görevini yalnız. Bak neymiş? 3 yıllık vergi toplama görevini. Şimdi yıllıklı neymiş anladın mı? Evet. 3 yıllık vergi toplama görevini sattı. Ben kazandım ihaleyi. 1 milyon verdim. Artık ben Mısır'dan 3 yıllık vergiyi devlet adına ben toplayacağım.
Benim adım artık mültezim oldu. Yani iltizam sistemi ile açık arttırmayı kazanan kişiye ne denir? Mültezim denir. Zaten aynı sesten geliyorlar. Peki ben Mısır'a gittim. Osmanlı Devleti adına ne yapacağım? Vergileri ben toplayacağım. Topladım, topladım, her türlü vergiyi ben topluyorum arkadaşlar. Topladım vergileri bulunduğum bölgedeki idareyi yönetim için, bayındırlık işleri için bir kısım parayı ayırdım ve aynı zamanda kendi yıllık maaşımı da ayırdım. Kendi yıllık maaşımı da ayırdım. Buna da salyane deniyor. Kalan parayı da devlete gene gönderiyorum. Tamam bak ben peşin satın aldım. Para verdim. 3 yıllık peşin verdim. Sonra ne yaptım? Kendi maaşımı ayırdım. Gerekli ihtiyaçlar için parayı ayırdım. Vergi topladıktan sonra kalanını gene nereye gönderdim? Devlete gönderdim arkadaşlar. Peki ben devlete verdiğim parayı karşılığını alıyor muyum? Tabii ki alıyorum. Yoksa niye gideceğim oraya, değil mi? Yani kısaca ne yapmış oldu devlet? Uzak eyaletlerdeki vergiyi 3 yıllığına peşinen toplamış oldu. Ve beni oraya gönderdi. Gittim oraya. Doğru mudur? Benim adım neydi? Mültezim idi. 3 yıllık vergi topladığım için ben, değil mi? 3 yıllık vergi topladığım için ne diyorum? Yıllıklı diyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda topladığım vergilerden kendime yıllık da maaş ayırdığım için ne diyorum? Aynı zamanda salyane ne anlama geliyormuş? Maaş anlamına da geliyormuş. Peki sistemin adı ne? İltizam sistemi. Peki ben bu sistemi hangi eyaletlerde uyguluyorum? Bak uzak eyaletler dedim. Akdeniz altını düşüneceğim daha çok dedim. Mısır, Trablus, Habeş, Yemen, Tunus, Basra, Cezayir ve Bağdat gibi yerlerde uyguluyorum. Aynı zamanda Salyaneli eyalet verimli topraklar anlamına da gelir arkadaşlarım. Daha verimli derken yani tabii ki geliri fazla anlamında demeye çalışıyoruz. Peki bu eyaletlerden bu sistemle, iltizam sistemiyle vergi toplayıp parayı direkt kasaya koyuyorsan şu da demek değil midir? Geliri doğrudan devlet hazinesine giren topraklardır bunlar. Neymiş? Geliri doğrudan devlet hazinesine. Sisteme göre baktığında topladım vergi koydum kasaya. O zaman ben ileride toprak çeşitlerinde de göreceğim size. Mukata topraklar diyeceğim. Mukata topraklarının anlamı şudur. Geliri doğrudan devlet hazinesine gider. Peki ben bu topraklardan da ne yaptım? Topladığım vergiyi aldım. 3 yıllık vergi aldım. Direkt kasaya koydum. O zaman bunlar da nasıl topraklarmış? Mukata topraklarmış arkadaşlar. Buna dikkat etmem gerekiyor. Biraz sonra soru tipinden de bahsedeceğim. Şimdi duraklamanın sonuna doğru ise Osmanlı Devleti'nin 3 yıllık aldığı peşin vergi hazinesine koyuyor ama yetmemeye başlıyor. Çünkü gider çok, Yeniçeriler sürekli isyan diyor, sürekli sadrazam değiştiriyorum, devlet adamlığı değişiyor, kapı kullarına fazla para veriyorum, kimin asker olup olmadığı belli değil, ordu sistemi bozulmuş falan. Hatta o kadar kötü ki o devletin ekonomisi 4. Murat zamanında hamam tasları bile eritilmiş. Ekonomi bitmiş yani. O yüzden hep gelir arttırmaya, hazineye para sokmaya çalışıyorum. 3 yıllık sattığımda görevi, vergi toplama görevini 1 milyon soktum hazineye. Fakat yetmiyor. 1695'lerden itibaren malikane sistemini uygulamaya başlıyorum. Sistemin tek farkı şu, malikane sisteminin tek farkı şu, vergi toplama görevini 3 yıllığına değil, kaydı hayat olmak üzere satıyorum. Yani ömür boyu olmak şartıyla satıyorum. Tekrar ettim, vergi toplama görevini 3 yıllığına değil, kaydı hayat olmak üzere satıyorum. O zaman burada 3 yıllık sattığımda 1 milyona sattıysam, ömür boyu sattığımda 5 milyon ya da 10 milyona satacağım. Yani hazineye ne yapacağım? Hazineye daha fazla para sokacağım arkadaşım. Yani daha fazla fiskal yapacağım. Fakat mesela malikane sistemini gene ben kazandım bu sistemde. Kaydı hayat olmak üzere sattılar. Benim oldu. Ben gittim Mısır'a. Orada ne yapıyorum? Ömür boyu takılabiliyorum. Bir de duraklama dönemindeysem devletin başına deliler, kadınlar, cartlar, curtlar, yani merkeziyetçi yapı yoksa eğer ben orada bir ayan olarak, ileri gelen olarak ortaya çıkarım. Devletten gelen emirlere uymam. İstediğim gibi vergi toplarım. Halka ağır vergiler yükleyebilirim. Ülkenin başına çocuk yaşta kişiler var. Kadınlar var. Kafesten gelen akli dengesini yitirmiş kişiler var. O zaman ben orada merkeziyetçi yapıyı ne yaparım? Daha da bozmuş olurum. O zaman evet, eyalet sistemi, Osmanlı'daki eyalet sistemi merkeziyetçi yapıyı arttırır demiştim geçen ders ama duraklamadan itibaren şu sistemler, iltizam sistemi ve malikane sistemi merkeziyetçi yapıyı zayıflatmıştır, daha da zayıflatmıştır arkadaşlarım. Çünkü ben orada ayan, ileri gelen olarak ortaya çıkıyorum ki örnek ileride söyleyeceğiz. Kavalalı Mehmet Ali Paşa, Mısır valisi, zenginleşiyorum yani, topraklarıma toprak katıyorum. Orada feodal bey gibi takılabiliyorum. Ve şunu da söyleyeyim. Mesela iltizam sistemiyle vergi toplama görevini sattı devlet ya, parayı da peşin aldı yani. O peşin aldığı paraya aynı zamanda şöyle de bir isim verilir. Muaccele denir arkadaşlar. Evet, peşin aldığı paraya, o peşin paraya ne denirmiş yani? Muaccele denirmiş. Onu da bir detay olarak bilmem iyi olur. Ve genelde şöyle sorular da göreceksin. Garp ocaklarındandır ya da değildir diye. Garp ocakları şunlar arkadaşım. Cezayir, Tunus, Trablus, Garp. Tamam? Zaten bunlar yan yana. Kuzey Afrika'daki topraklar. Cezayir, Tunus, Trablus, Garp, Garp ocakları olarak geçer. Sorularda ise diyecek ki En basit örneğini Salyaneli eyaletlerden değildir diyecek. Bunlardan koyacak 4 tane, bir tane de buradan koyacak arkadaşlar. Ya da şöyle diyecek. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki eyaletlerden hangisinde vergi toplama yöntemi iltizam sistemi değildir? Yani aslında neyi de soruyor? İltizam sistemi ile vergi toplanmaz diyor hangisinden diyor. İltizam sistemi Salyanelilerde uygulanır. Bir, bunu biliyor musun? İki, hangisi Salyaneli eyaletlerden değil bunu biliyor musun? Aslında soru bilgi sorusuymuş gibi durdu ama birkaç bilgiyi birden ölçtü. Yordamamı istedi. Yani şöyle de derse bana hangisinden iltizam sistemiyle vergi toplanmaz? Ama doğru soru olması için şöyle demesi lazım. 17. yüzyıla kadar hangilerinden iltizam sistemiyle vergi toplanmamıştır derse 4 tane koydum, bir tane de atıyorum. Diyarbakır, Bosna, Budin. Değil mi? Salyanesiz olanlardan koyabilir. Buna dikkat etmem lazım. Peki ben neden 17. yüzyıla kadar dedim? Çünkü arkadaşlarım 17. yüzyıldan sonra bazı tımar toprakları da iltizama çıkarılabilmiştir. Toprak sisteminde de bunu göreceğim. Neymiş? 17. yüzyılda yani duraklama döneminden itibaren bazı tımar toprakları da iltizama çıkarılmıştır. Burada da amaç nedir? Gene hazine gelirini arttırmaktır. Evet. Umarım Salyanelilerde anlaşılmayan bir şey yoktur. Geldim Salyanesiz eyaletleri. Şimdi bakın burada yine buradan yakaladık kulbunu. ÖSYM her zaman bir kulp verir. Önemli olan senin yakalayıp yakalayamaman. Bir eyalet salyanesizse eğer kesinlikle yıllıksız bir eyalettir. Bir eyalet yıllıksızsa merkeze yakındır. Yani Anadolu'da ya da Rumeli'dedir arkadaşlarım. Tamam? Anadolu'da ya da Rumeli'dedir ve bu eyaletlerde genelde getiri oranı, gelir oranı fazla olduğu için tımar sistemi uygulanır ve verimli topraklardır da derim buralara. Peki bu tımar sisteminin uygulandığı salyanesiz eyaletler genellikle Anadolu ve Rumeli'de olur derim. Neymiş? Anadolu, Rumeli, değil mi? Bunları görmüştük geçen ders zaten. Karaman, Diyarbakır, Trabzon, Bosna, Budin. Bunlar nedir arkadaşlarım? Salyanesiz eyaletlerdendir ya da tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerdendir. Peki abi tımar sistemi nedir? Tımar sistemi şudur. Devlet, hani bunu aslında Selçuklular İkta diye görmüştük sizde. İkta sistemi diye görmüştük. Devlet başarılı ordu komutanına ya da devlet adamında bir bölgenin vergi toplama görevini verir. Mesela bana dedi ki buradan birini seçelim. Git dedi Diyarbakır'a devlet adına ya da benim adıma vergileri sen topla. Sen başarılı bir, ben başarı göstermiş bir devlet adamısın. Gittim Diyarbakır'a. Diyarbakır'a gittim. Devlet adına ya da padişah adına orada bütün vergileri ben topluyorum.
Aklım, yani yel değirmenleri varsa yel değirmenlerini kullananlardan bile vergi topluyorum. Resmi asiyat vergisini. Kim toplar? Ben. Ben kimim? Benim adım artık tımarlı sipahi. Tımar topraklarının başındaki tımarlı sipahidir. Devlet adına vergileri topladım. Yani padişahın orada yürütme yetkisini kullandım ben. Dolayısıyla tımar sisteminde tımarlı sipahi devlet adına vergileri toplar. Bir kısım parayla devletten alacak olduğu kendi maaşını cebine ayırırken kalan parayla da devlete cebellü, kalan parayla da devlete cebellü denilen atlı askerlerden besler. Gittim tımarlı sipahiyim, vergileri topladım devlet adına, maaşımı ayırdım, kalan parayla da devlete cebellü denen atlı askerlerden besledim. Bak şimdi sistemin yararına bak. Sistem bir kere benim devletin hazinesinden para çıkmasını engelliyor. Nasıl? Ben devlet adamıyım ya, maaşımı nereden alıyorum? Hazineden almıyorum. Nereden? Topladığım vergilerden. Yararlarından biri neymiş? Hazineye katkısı var. Nakit anlamında girdi sağlamıyor ama hazineye katkısı var. Hazineden para çıkmasını engelliyor sistem. Evet, tımar sistemi. Tımarlı sipahi devlet adına vergileri toplar. İkinci yararı. Aynı zamanda bulunduğu topraklarda üretimi denetler, üretimi arttırır. Üçüncü yararı. Aynı zamanda o bölgelerde güvenliği sağlar. Dördüncü yararı. Devlet bedavadan atlı asker sahibi olur. Beşinci yararıdır. Devlet bedavadan da asker sahibi oldu sisteme göre arkadaşım. Tımar sistemine göre. Tabii ki bunu ben ordu kısmında da toprak kısmında da tekrar göreceğim tımar sistemi. Nerelerde uygulanıyormuş? Bu eyaletlerde uygulanıyormuş. O zaman soru gene nedir? Tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerden biri değildir. Ya da salyanesiz eyaletlerden biri değildir. Bu taraftan koyabilir arkadaşım. Bakın. Genelde buraya Şam da eklenir. Buraya salyanesiz eyaletler kısmına Şam da eklenir ama ben bunu soruyorum bazen diyor ki hocam verimli bir toprak olduğu için. Onunla çok alakası da yok aslında. Sebeplerinden biri de şudur. Şam kritik bir bölgedir arkadaşlar. Yani Suriye, Şam kritik bir bölgedir Osmanlı Devleti'ne. Orayı alan biri ne yapar? Rahat bir şekilde Anadolu'ya girebilir. Kim gibi? Kavalalı Mehmet, Mısır valisi ileride göreceğim. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oğlu İbrahim Paşa gibi. Adam Şam valiliğini, Suriye valiliğini istedi. İkinci Mahmut ona vermedi. Şam'ı verdiler. Ondan sonra Şam valisi oradan hop nereye? Kütahya'ya kadar ilerledi. Osmanlı'ya karşı isyan etti. Kritik bir bölgedir. O yüzden nerede sayılmaz? Salyanelilerin içerisinde sayılmaz arkadaşlarım. Neden? Çünkü ben daha çok kendime bağlı kişileri, tımarlı sipahileri koyarım Şam'ın başına arkadaşlar. Neden? Merkeziyetçi otorite içini de. Yani tımar sistemi de benim merkeziyetçi yapımı arttırır duraklama dönemine kadar. Duraklamadan itibaren ben tımarlı sipahiydim ya Diyarbakır'da. Ne yaparım? Gene ülkenin başına deliler, kadınlar, cartlar, curtlar var.
diye. Ben de halka ağır vergiler gene yükleyebilirim. Amacım ne? Kendi cebime fazla da para alabilmek için. O zaman tımar sistemi 17. yüzyıla kadar merkeziyetçi yapıyı arttırırken 17. yüzyıldan yani duraklamadan itibaren merkeziyetçi yapıyı bozacaktır da aynı zamanda arkadaşlar. Pekala. Geldik imtiyazlı ve özerk eyaletlere. Ne demek bu? Yöneticileri padişah tarafından atanıyor ama iç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı ve bazı ayrıcalıkları olan eyaletler arkadaşlar. Bazı da ayrıcalıkları var. Bir kere şunu bileceğim. Yöneticiler kesinlikle padişah tarafından atanır ve yöneticilerine han, bey, şerif ve aynı zamanda voyvoda unvanında veririm. Nerelermiş buralar? Kırım, Hicaz, Eflak, Boğdan ve Erdel imiş arkadaşlar. Bakalım Kırım'a. Kırım Fatih Sultan Mehmet zamanında alınacak biliyorsunuz zaten. Halkı Türk ve Müslüman olduğu için Osmanlı Devleti'ne vergi vermez, asker gönderir. Yani onun ayrıcalıklı özelliği neymiş? Halkı Türk ve Müslüman olduğu için Osmanlı'ya vergi vermez ama asker gönderir. Bazı yerlerde verir yazar. Sen bunu nasıl bir asker gönderiyor, vergi vermiyor. Evet. Hicaz ise kutsal topraklardır arkadaşlarım. Hicaz aslında 3 şehri de içine alan yerdir. Mekke, Medine ve Taif şehirlerinde içine alan bölgeye Hicaz'da denir. Ben bu bölgeye Yavuz Sultan Selim zamanında egemende olacağım arkadaşlar. Mercidabık ve Ridaniye Savaşları sonucunda. Kutsal topraklarda olduğu için bu bölge Osmanlı Devleti'ne vergi de vermez, asker de göndermez arkadaşlar. Kutsal topraklar olduğu için Osmanlı Devleti'ne vergi de vermez, asker de göndermez. Bak onu da ayrıcalıklı kılan şey neymiş? Buymuş. Peki Hicaz yöneticilerine genelde ne derim? Şerif derim. Mesela Birinci Dünya Savaşı sırasında benden şunu çok duyacaksın. Hicaz Emiri Şerif Hüseyin. Değil mi? İngilizlerle bir anlaşma yaptı ki adı McMahon Anlaşması, bir gizli anlaşmadır. Osmanlı'nın cihat çağrısına uymayıp gitti İngilizlerin yanında savaştı Araplar. Ama burada Araplar vatan hainiymiş falan diyemezsin. Çünkü Osmanlı'ya yardım eden 2-3 tane Arap aşireti lideri de var arkadaşlar. Peki Kırım yöneticilerine ne derim? Kırım yöneticilerine daha çok Giray ünvanını veririm. Kırım yöneticilerine daha çok Giray ünvanını veririm. Evet. Eflak, Boğdan, Erdel ise iç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlıdır arkadaşlarım. Onları ayrıcalıklı kılan bir özellik olmadığı için Eflak, Boğdan ve Erdel Osmanlı Devleti'ne vergi de verir, asker de gönderir ve yöneticilerine de ne derim? Voyvoda derim arkadaşlar. Tamam. Mesela Eflak özellikle Çelebi Mehmet zamanında vergiye bağlanmıştır Osmanlı zamanında falan ama Fatih zamanında yine tamamen Osmanlı'ya bağlanmıştır. İşte orada bir Kazıklı Voyvoda hikayesi de var. Zaten herkesin bildiği de bir şeydir. Eflak Boğdan Erdel yöneticilerine ne demişim? Voyvoda demişim. Kırım yöneticilerine Giray demişim. Hicaz'ın yani kutsal topraklarda da ne var arkadaşlarım? Şerif de diye biliyorum Hicaz'ın yöneticilerini. Evet. Bunlar benim Salyaneli, Salyanesiz ve imtiyazlı ve özerk eyaletlerim idi arkadaşlar. Şimdi ülke yönetiminden devam ettiğimiz için bir de şuna bir bakalım sizinle. İstanbul yönetiminde neler varmış, kimler sorumluymuş orada onu bir inceleyelim. İstanbul dedim çünkü Osmanlı'nın başkenti ve önemlidir. Hemen şöyle dedim. İstanbul yönetimi dedim arkadaşlar. Hemen bir tanesine Sadrazam. Sadrazam İstanbul'un genel düzeninden sorumludur arkadaşım. Sadrazam İstanbul'un genel düzeninden sorumludur. Yeniçeri ağası ise zaten bunu biliyorsunuz. Göreceğim yine Osmanlı ordusunda. Yeniçeri ağası ise İstanbul'un emniyetinden ve güvenliğinden sorumludur arkadaşlarım. Ve rütbesi vezir ise de Divan-ı Hümayun toplantılarına katılıyor idi. Taht kadısı ise İstanbul'un adalet işlerinden sorumlu olduğu gibi taht kadısı atamasını padişah yapar. Taht kadılığı makamı ilk defa Fatih Kanunnamesi'nde geçmiştir arkadaşlarım. Fatih'in Kanunname-i Ali Osman'ında geçmiştir. İstanbul'daki en yüksek mülki amir gibi bilinir. İstanbul'daki en yüksek mülki amir gibi bilinir ve sadrazamla birlikte İstanbul'da genel teftiş işlerine de bakar. Tekrar ettim. Taht kadısı sadrazamla birlikte İstanbul'da genel teftiş işlerine bakar ve İstanbul'daki adalet işlerinden sorumludur. Dönem dönem padişahları bile sorgulayabildiği olmuştur taht kadısının ama dönem dönem, her zaman değil. Yani baştaki adaletli Fatih gibi bir padişahsa bunu yapabilir. Şehremini ise şehir emini, belediye işlerinden, İstanbul'un belediye işlerinden sorumludur. Bakın Taşra'daki belediye işlerinden sorumludur demedim. İstanbul'un belediye işlerinden sorumlu. Mesela şöyle desem, Taşra'da belediye işlerinden sorumlu kimdir? Cevabım genelde kadılar olur arkadaşlar. Tamam mı? Taşra'da belediye işlerinden Osmanlı Devleti'nde kim? Kadılar. Yol yaptırmak gibi mesela. Tamam.
Bir şey anlatayım. 4. Murat zamanında İznik kadısı yolları tamir ettirmediği için öldürülüyor. 4. Murat tarafından. Yolları tamir ettirmediği için. Yolları tamir ettirme görevine göre belediye işleri gibi değil mi? Tabii daha sonra İznik kadısına öldürülmesine Şeyhülislam karşı çıkınca 4. Murat zamanında bir Şeyhülislam da öldürülüyor. Neden öldürdün diyor kadıyı diyor, ayıp değil mi diyor. 4. Murat da diyor gel bak göstereyim nasıl öldürdüm. İlk defa da bir Şeyhülislam 4. Murat zamanında öldürmüştür. 4. Murat biraz değişik bir padişahımız arkadaşlar. Mesela Asesbaşı, muhtesip, değil mi? Mimarbaşı gibi görevler var. Asesbaşı İstanbul'daki gece bekçisidir. Muhtesibi zaten biliyorsun bu nerede de var? Muhtesip Taşra'da da var. Çarşı pazar yeri denetleyicisidir. Osmanlı ekonomisinde de göreceğim kendisini. Asesbaşı gece bekçisi, muhtesip çarşı pazar denetleyicisi, mimarbaşı da bayındırlık ve imar işlerine bakar İstanbul'da arkadaşlar. Bunlara dikkat ettiğim İstanbul yönetiminden sorumlu olan kişiler. Peki İstanbul demişken şöyle de bir şeyden bahsedeyim. İstanbul'a verilen isimler nelerdir İstanbul'a? Mesela bak, payitaht derim, değil mi? Payitaht derim. Asitane derim. İslambol, İslambol derim. Dersaadet de derim. Evet. İstanbul'a verdiğim isimler nelermiş? Başkente payitaht, Asitane, İslambol ve Dersaadet isimleri de veririm arkadaşlarım. Bunlar da İstanbul'un yönetiminden sorumluydu ama şundan da bahsedeyim ben aklıma gelmişken. Osmanlı Devleti'ne verilen isimler nelerdir? Ondan da bir bahsedelim. Mesela bir tanesi Avrupalıların verdiği isimlerden bir tanesi Ottoman, Atman olarak da bilirim Avrupa kaynaklarında arkadaşlar. Bir tanesi Devleti Aliye. Daha önce söyledim 2-3 dersimde Osmanlı Devleti kendisine hiçbir zaman Osmanlı İmparatorluğu dememiştir. Devleti Aliye-i Osmaniye der. Yüce Osmanlı Devleti anlamında bizim tarihçiler falan böyle bir isim veriyor. Mesela Devleti muazzam, muazzam büyüklükte bir devlet, güçte bir devlet. Mesela Memaliki Mahruse, Korunmuş memleket anlamındadır. Evet. Memaliki Mahruse, korunmuş memleket. Tekrar edeyim. Ottoman, Atman, Avrupa kaynaklarında. Devleti Aliye, Yüce Osmanlı Devleti. Devleti muazzam, güçlü, büyük. Memaliki Mahruse. Bu da nedir? Korunmuş bir memleket anlamındadır. Aynı zamanda devleti ebed müddet. Evet. Devleti ebed müddet. Yani ebediyen sonsuza kadar yaşayacak olan devlet anlamındadır. Yine Osmanlı Devleti'ne verilen isimler arkadaşım. Evet. Böyle sorular da göreceksin. İstanbul'a verilen isimlerdendir ya da değildir. İşte Osmanlı Devleti'ne verilen isimlerdendir ya da Avrupa kaynaklarına verilen isimlerdendir ya da değildir diye de görebilirsin. Genelde ebed müddet denemelerde de çok çıkacaktır. Yani buna dikkat etmen gerekiyor. Sonsuza kadar sürecek olan ve varlığını sürdürecek olan devlettir. Evet, biz sizle ne gördük arkadaşlarım? Salyaneli, salyanesiz, imtiyazlı eyaletleri gördük. İstanbul yönetiminden sorumlu olanları gördük. İstanbul'a verilen isimleri gördük ve Osmanlı Devleti'ne verilen isimleri gördük. Bir dahaki dersimde Osmanlı ordusu ile devam edeceğim. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.